Merhaba, Hız Yayınları 10'lu TYT Sosyal Bilimler Denemesi'nin 3. denemesine ait olan felsefe sorularının çözümlerine hazırsanız başlayalım. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Varlık dünyasına yönelik gözlemlerimiz değişmez bir düzenle gecenin gündüzü kovaladığını, yeterince ısıtılan metalin genleştiğini, suyun belli bir sıcaklıkta kaynadığını ya da donduğunu, serbest bırakılan cisimlerin düştüğünü göstermektedir. Böyle değişmez bir düzenle beliren olgu ve ilişkiler, doğa yasası dediğimiz bir takım genel geçer genellemeler biçimini alır. Örneğin, bütün metaller ısıtıldığında genleşir genellemesi böyle olup, belli bir grup metalin değil, bildiğimiz ve bilmediğimiz, geçmişte ve gelecekte evrenin her yanında gözleme konu olmuş ve olabilecek tüm metallerin belli bir özelliğini ifade etmektedir. Varlık felsefesiyle ilgili olan sorumuza baktığımızda, varlıkta doğa yasası olarak adlandırdığımız birçok olayın genel geçer bazı genellemelerin sonucu olması ve bundan dolayı en son kısma dikkat ettiğimizde verilen örnek çerçevesinde belirli bir grup varlığın değil, bildiğimiz, bilmediğimiz, geçmişte, gelecekte her yerde olan gözleme konu olmuş tüm varlıkların özelliğini ifade etmesi gibi anlayışlar bizi seçeneklere baktığımızda B'ye götürecektir. Çünkü doğal olayların tüm ilkeleri evrensel niteliktedir dediğimizde altını çizdiğimiz kısımlarla ve özellikle genel geçer kavramıyla da ilişkilendirebileceğimiz bir kavramdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Bu parçaya göre Antik Yunan felsefesinde aşağıdakilerden hangisinin tartışma konusu yapıldığı söylenebilir? Antik Yunan felsefesinde insanın neyi ne kadar bilebileceği tartışılmış, dönemin filozoflarının birçoğu güvenilebilecek kesin bilgiye ulaşmanın mümkün olduğunu ileri sürmüşlerdir. Onlara göre insan aklını etkin kullanırsa ya da düşünme ve araştırma ile aklını geliştirirse kesin bilgiyi elde edebilir. Böylesi bir bilgi doğru düşünmenin sonucudur ve doğru düşünen insan da yanılmaz. Çünkü düşünme kavramlar arasında uygun bağların kurulmasını sağlar ve bu bağlardan çeşitli yargılara ulaşılır. Düşünme aklın bir yeteneği olduğuna göre dış dünyayı en iyi şekilde aktaracak bilgi ancak aklın kullanılmasıyla elde edilebilir. Antik Yunan felsefesindeki bilgi felsefesi çerçevesinde hazırlanmış olan sorumuzda özellikle ana fikir kısmını ilk cümlede görebiliyoruz. Bu dönemde insanın neyi ne kadar bilebileceğinin tartışılmış olması ve paragrafın devamında da akılcılık olarak adlandırdığımız rasyonalizm felsefesinin ilk çağda yükselişe geçen bir görüş olduğu vurgulanmış durumda.
O halde neyi ne kadar bilebiliriz veya akıl bunun temel kaynaklarından biridir gibi ifadeleri seçeneklerle ilişkilendirdiğimiz takdirde doğru seçeneğimizin de A'da olduğunu göreceğiz. Yani doğru bilginin nasıl elde edildiği problemi paragraftaki altını çizdiğimiz kısımlarla ilişkilendirebileceğimiz bir bölümdür. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Aristoteles'in Metafizik adlı eserinden alınan bu parçada bilgelik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bilgelik yalnızca nedenlerin bilimi veya bilgisi değildir. O aynı zamanda ilk ve en evrensel nedenlerin bilgisi olmak zorundadır. Çünkü doğal olarak kullandığımız bilgeliğin ölçütlerine en iyi cevap veren bilgi bu bilgidir. O en kapsayıcı bilgidir. Bilinmesi en güç olan şeyin bilgisidir. Çünkü en genel şeyler olduklarından onun konuları duyulardan en uzaktırlar. Onun konuları en soyut, en az karmaşıktır. En fazla öğretici, kendi kendine en fazla yeten veya en bağımsız bilgidir. İlk çağ filozoflarından Aristoteles'in ünlü eseri olan Metafizik adlı eserden alınan bir parçamız var ve buradan hareketle bilgelikle ilgili hangisi söylenebilir tarzında bir sorumuz söz konusu. Burada bilgelikle ilgili olarak baktığımızda paragrafın ilk kısmında ilk ve evrensel nedenlerin bilgisi ifadesinin öncelikle altını çizmemiz gerekir. Buradan hareketle bu bilginin kapsayıcı olması, bilinmesi en güç olanın bilgisi olması, en genel şeyler olması ve bunlardan uzak bir yapıda olmasından dolayı da en fazla öğretici, kendi kendine yeten ve en bağımsız bilgi olması gibi kısımlara baktığımızda her biri C seçeneğimizin doğru olmasını sağlayacaktır. Yani kuramsal ve kapsamlı bilgi olması bilgeliğin paragrafta bahsedilen öğretici, bağımsız, kendine yeten, ilk, evrensel gibi kavramlarla ilişkilendirebileceğimiz teorik ve bütüncül bilgi olmasının göstergesidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? İnsan irade sahibi bir varlık olarak ahlakla ilgili eylemlerinde seçme hakkına sahiptir. Dolayısıyla eylemlerini ahlaki bir değere dayandırabilir. İnsanın bu tavra sahip olmasını sağlayan yetkin bilinç, dış belirlemelerden bağımsız olarak kendi seçimini yapmaktadır. Yetkin bilinç dışarıdaki bir güce tabi olmaz. Çünkü bir dış güç sorumluluğu ya ortadan kaldırmakta ya da onu zedelemektedir.
Ahlak felsefesiyle ilgili olarak özgürlük, irade gibi kavramlar çerçevesinde hazırlanmış olan bir sorumuz var. Özellikle ilk cümlenin altını çizmek gerekirse insanın irade sahibi bir varlık olmasından hareketle ahlaki eylemlerinde seçme hakkına da sahip olması ve bu çerçevede hazırlanan diğer cümlelere baktığımızda insanın bu tavır sayesinde yetkin bir bilince, kendi seçimini yapabilme gücüne ve herhangi bir dış gücün olmaması gibi ifadelere vurgu yapıldığını görebiliyoruz. Tüm bunlar çerçevesinde seçenekleri analiz edersek sorumuzun doğru yanıtını da C'de göreceğiz. Çünkü insan ahlaki eylemde bulunma gücünü kendinden alır dersek onun irade sahibi, seçme hakkına sahip olması ve yetkin bir bilinçle donanmış olmasıyla ilişkili bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C'dir. Bu parçadaki devlet anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İnsan doğa durumunda kendi bencilliğinin arzularını gerçekleştirmek ister. Bu nedenle doğa durumunda herkes birbiriyle çatışma halindedir. Hatta bu durum insanın bütün davranışlarının temeli olan bencilliğini yaşayıp geliştirmeyi de tehlikeye sokar. Bu çatışma ve karmaşa durumundan kurtulmak, güvenlik içinde yaşamak isteyen insanlar bir araya gelerek ortak bir kararla devleti kurarlar. Herkes hak ve güçlerini devlete devreder, devlet de onların bir arada yaşaması için hakları düzenler. Siyaset felsefesiyle ilgili devletin nasıl bir yapıya sahip olması ve hatta devletin ortaya çıkışı ile ilgili bir sorumuz olduğunu görebiliyoruz. Paragrafta her ne kadar verilmese de buradaki görüşlerin 15. 17. yüzyıl felsefesinde karşılaştığımız Thomas Hobbes'un görüşleriyle ilişkili olduğunu söylemekte fayda var. Özellikle insanın doğa durumundaki bencilliğinin daha sonra kendisine bir olumsuzluk olarak geri döndüğünü anlatan Thomas Hobbes, buradan hareketle çatışmanın ve karmaşanın bir arada olmaması ve insanların güvenlik içinde yaşayabilmeleri için ortak bir kararla devleti kurmalarına vurgu yaptığını görebiliyoruz. Hatta bundan dolayı tüm insanların hak ve güçlerini devlete devretmesi, devletin de insanın yaşamını devam ettirebilmesi için haklarını düzenleyen bir yapıda olmasını da vurguladığını söyleyebiliriz. Tüm altı çizili olan kısımlarla beraber seçeneklere baktığımızda sorumuzun doğru yanıtını D'de göreceğiz. Çünkü insanlar arasındaki sözleşmenin bir sonucunda devlet oluşmuştur dediğimizde insanların çatışma ve karmaşadan kurtulmak isteyip güvenlik içinde yaşamalarının ortak bir kararla devleti kurmaları ya da hak ve güçlerini devlete devretmeleri gibi ifadelerle ilişkilendirebileceğimiz bir anlayış. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D'dir.
Bu parçada felsefenin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Felsefede savunulan her görüş ya da ileri sürülen her türlü tez, kendilerinden önceki görüşlerin etkisini bir şekilde taşır. Bu etkileşim düşüncenin hem birikmesini hem de süreklilik göstermesini sağlar. Bunun sonucunda felsefe yığılımlı olarak ilerler ve zenginleşir. Dolayısıyla felsefenin yeni bilgilerin etkisine her zaman açık olduğu söylenebilir. Felsefi düşüncenin özellikleri çerçevesinde hazırlanmış olan paragrafımızda felsefenin hangi özelliği bizlere verilmiştir hemen bakalım. İlk cümleye bakarsak felsefi görüşlerin kendilerinden önceki görüşlerden etkilenmeye açık olmaları, bundan dolayı bir birikim, bir süreklilik göstermeleri, hatta yığılımlı olarak ilerleme anlayışıyla karşımıza çıkması bizi kümülatif olması özelliğine götürecektir. Çünkü yığılımlı olma olarak adlandırdığımız kümülatif kelimesi felsefi düşüncenin temel özelliklerinden birisidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Felsefe eleştirel düşünmektir. Ön yargılardan ve saplantılardan bağımsız olabilmektir. Bu sayede birey olmayı, kendini bilmeyi, özgürleşmeyi ve anlamlı bir yaşam sürmeyi sağlayan insan kendi düşüncelerini bilir, tutarlı, mantıklı ve bağımsız düşünebilir. Eleştirel düşünme geleneği olan insanlar düşünce çarpıtmalarını en aza indirerek hayatlarında aldıkları kararlarda başarılı olurlar. Felsefenin eleştirel bir düşünme olması ile başlayan bir paragrafımız var ve paragrafın devamında da ön yargılardan, saplantılardan bağımsız olmak, kendini bilmek, özgürleşmek, anlamlı bir yaşam sürmeyi kendi düşüncesiyle bilmek, tutarlı, mantıklı, bağımsız düşünmek, eleştirel düşünmek gibi birçok farklı özelliğe yer verildiğini görebiliyoruz. Tüm altı çizili olan kısımlarla beraber seçeneklerimize baktığımızda sorumuzun doğru yanıtını D'de görebiliriz. Çünkü felsefenin var olabilmesi için eleştirel düşünme geleneğine sahip olmak gerekir ifadesi altını çizdiğimiz kavramlarla ilişkilendirebileceğimiz bir felsefe özelliğidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Bu parça aşağıdaki bilgi görüşlerinin hangisiyle ilişkilendirilebilir? Deneyden önce gelen hiçbir bilginin olmaması tüm bilgilerimizin deneyden geldiği anlamına gelmez. Tüm bilgilerimiz deneyle başlar ancak yalnızca deneyin ürünü değildir. Bilginin ortaya çıkması için deneyin yanında deney verilerini düzene sokacak bir öge daha gereklidir ki bu da akıldır. Bilgi felsefesiyle ilgili olan sorumuza baktığımızda bilginin deney ve aklın birlikteliğiyle ortaya çıkmasının vurgulandığını görebiliyoruz. Özellikle deney verilerini düzene sokacak bir ögenin daha, yani aklın da egemen olması sadece deneyin veya sadece aklın tek başına yeterli olmadığının göstergesi.
Bu nedenle D'deki rasyonalizm akılcılık, B'deki empirizm de deneycilik olarak nitelendirilirse her iki görüşün de eksikliğinin vurgulanmasından dolayı sorumuzun doğru yanıtını A'da görebiliriz. Çünkü kritisizm yani eleştiricilik felsefesi bilginin kaynağının deney ve aklın birlikteliğiyle olması gerektiğini savunan bir görüştür. C'deki septisizm şüphecilik yani doğru bilginin imkansızlığını savunmak, E'deki entüisyonizm ise sezgicilik olarak adlandırılan bir felsefi görüştür. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Bu parçada açıklaması verilen fenomen kavramı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? İnsan bilincinden bağımsız, onun dışında bir varlık alanı olup olmadığı bilinemez. İnsan ancak fenomenleri bilebilir. Fenomenler bilinç tarafından açık bir biçimde kavranabilir. Çünkü bir şeyin özünün ne olduğu insan için belirsizdir. Ancak insanın onu nasıl algıladığı ya da o şeyin bilince nasıl yansıdığı belirlidir. 20. yüzyılda karşılaştığımız fenomenoloji veya fenomenalizm olarak adlandırdığımız felsefi görüşte, hatta Türkçe çevirilerinde karşılaştığımız görüngü bilim, öz bilim gibi olan ifadelerle beraber fenomenin insanın onu nasıl algıladığı, o şeyin bilince nasıl yansıdığı ve bir şeyin özünün insan için belirsiz olmasından dolayı bilinç tarafından açık bir şekilde kavranabilecek bir yapıda olması bizi doğru seçenek olarak da E'ye götürecektir. Yani fenomen varlığın görünüşleri, görüngü bilim olarak adlandırıyorsak eğer bu görüşü, varlığın görünüşleri olması gayet paragrafla ilişkilendirebileceğimiz bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Bu parçaya göre sanat ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yoğun duygular yaşamış olan bir sanatçı bu duygularını sanat eserinde ifade ettiğinde yaşadıklarını estetik bir biçime sokarak sanat eserine dönüştürecektir. Çünkü sanatçı hazzın, memnuniyetin, acının, ümitsizliğin, cesaretin ya da karamsarlığın başkalarına geçmesini ister, insanları etkilemek için bu duygularını bir eser olarak dışsallaştırır. Sanat felsefesiyle ilgili olarak sanatın hangi ifadeyle açıklanabileceğini sorulduğu bir paragrafımız var. Özellikle paragrafa dikkat ettiğimizde sanatın dışsallaşması yani somut bir eser halinde ifade edilmesi, hatta sanatçının duygularının dışsallaştırılması, ifadelerinin estetik bir biçime sokulması ve bununla bağlantılı sanatçının hazzının, memnuniyetinin, acının, ümitsizliğinin, cesaretinin, karamsarlığın gibi birçok içsel yaşantısının ortaya konması olarak vurgulanması bizi B seçeneğine götürecektir. Yani sanat, içsel dünyanın ifade edilmesine bir araçtır dediğimizde sorumuzda altı çizili olan kısımlarla ilişkilendirebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.